Selamlar herkese. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra bir video çekeyim dedim. Çünkü ekran kartım bozuldu. Bu da zaten benim bilgisayarım değil, kardeşimin bilgisayarı. Ondan çekiyorum ben şu an. Yani hani videosuz kalmayın diye. Gene de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ekran kartımı aslında yaptırmayı düşünmüyorum. İnşallah böyle yeni bir bilgisayar dizerim. Onun şeyindeyim yani. Bu arada saçımı kestirdim. Mal gibi gözüküyorum var ya. Adam kesti. Öküz gibi kesti saçım var ya. Bak saç kalmadı. Bende var ya. Öküz gibi saçım vardı. Saçım kalmadı. Mal gibi gözüküyorum. Bana bakmayın. Bakmayın bana. Neyse, bugünkü konumuz arkadaşlar, bu yeni gelen etkinlikte nasıl binek alınır? Aslında sırrı çok basit. Sadece ne yapmanız gerektiğini göstereceğim ben size. Şuradaki bu arada kusura bakmayın, kasacaktır. Yani neden kasıyor falan demeyin, çünkü benim bilgisayarım değil bu. Kardeşim bilgisayar olduğu için kasacaktır. Böyle yarım saatte buna gideriz. Şimdi nerede o binek eğitimi? Heh. Binek eğitimini bulduk arkadaşlar. Burada size 3000'e kadar canavar taşı basın diyor ve bunları veriyor. Bunların içinden size binek ruhu parçası veriyor ve bu binek ruhu parçası ile şurada gördüğünüz, hemen açayım. Yarım saatte değiştiği için yani. Nerede o? Binek ruhu parçası değişiminden buradan binek alabilirsiniz. Ben şahsen 3-4 tane binek aldım. Yani 4 gün içinde kaç tane, yani 3 tane binek aynen aldım. Biri şunu aldım. Şuna yok, bunu almadım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bir de öbür etkinlik vardı. Ondan bir tane daha binek aldım. Nasıl? Şimdi ben size şunu öneriyorum. 48 level ya da 30 level arkadaşlarımız olursa daha çok ben 40 levelde kalmanızı tercih ediyorum. Çünkü 40 level daha iyi gibi. Hemen zaten şu binekleri de göstereyim. Yarım saatte görüyor gördüğünüz üzere. Phantom'dan nerede o? Bulacağız, bekleyin. Biraz sıkıntı çünkü gerçekten yavaş. Yani yapacak bir şey yok. Biraz idare edeceksiniz. Neyse, binekleri siktir et. Boş ver binekleri abi. Ben direkt size ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. 30 levellerde inek bulma şansınız olmadığı için inek olmadığı için biraz zor kasacaksınız. O yüzden ben sizi 45 levele öneriyorum. Hani daha iyi kasarsınız. Canavar taşı, atlardan canavar taşı alabiliyorsunuz. Yani bunu artık herkes biliyordur.
Ben bunu gene de söyleyeyim dedim. Bunlardan arkadaşlar hani şöyle bir tabir yapsak, bize mesela 2 tane açtığımızda 20 tane verse haftada bayağı, yani bir haftada bir 400 tane falan çıkarırsınız arkadaşlar. Bunu ama iki kere aldığınızda, iki kere aldığında 400 tane çıkar arkadaşlar. Bu etkinlik zaten bir haftada ya da iki haftada bir geliyor ve etkinlik canavar taşı da veriyor. O yüzden arkadaşlar bunu yaparsanız çok hızlı binek kasarsınız. Yani sonra aldığınız, onları yaptınız ya, aldığınız şeyleri biriktirip canavar taşına dönüştüreceksiniz. Sadece bu ve onunla da binek ruhu parçasından, orada şurada var mı ki? Yok, hepsini harcadım ben. 30 tane tam vardı. Gittim bineği aldım arkadaşlar. Onlardan 30 tane, 40 tane, 50 tane yapıyorsunuz ve gidip hani binek alıyorsunuz. Bunu hani bilmeyen arkadaşlar için söyledim ben. Hani gidip de keçi koymanıza gerek yok arkadaşlar. Bakın bende 7K'ya yaklaşık bir büyüme taşı var arkadaşlar. Hani ben o zamana kadar kastım, yeter dedim. Hani ben zaten 50 level olmayacaksınız. O büyüme taşının bir anlamı yok. Yani canavar taşı kasın. Kastığınız canavar taşı ve binek ruhu özü arkadaşlar sizin hani daha çok saldırı, defans, HP, sihirli defans kasmanızı sağlayacak. Yani bu 48 level ve 30 leveller için daha mantıklı olacak hani bir keçiye göre. Ya bunu herkese, ya ben gittim mesela sordum, soruşturdum, büyük kişilere sordum falan. Yani bayağı bir uğraştım bununla arkadaşlar. Aslında dediğim şey çok mantıklı. Bence dediğimi dinlerseniz çok hızlı SG kasabileceksiniz. Ben 3 tane binek aldım arkadaşlar. Yaklaşık bir 2.5 3K 3K bir SG geldi arkadaşlar. SG mı SG mi ne boksa. İşte ondan geldi. Yani ben mesela bu etkinlik arkadaşlar, atıyorum bir 3 hafta daha gelse yaklaşık bir 10 binek daha alırım. Yani bu gidişle ben bayağı bir sağlam olacağım gibime geliyor. Zaten gördüğünüz üzere 34K saldırım. Yani 110K'ya göre saldırım gerçekten çok iyi. Yani ben onu şey yaptım. Defansım da iyi. Yani bunu söylemek istedim. Bir de çok uzun zamandır video gelmiyordu. Hani bir de böyle bir şey yapayım dedim. Maksat çok uzun zamandır video çekmediğim için bir video çekmekti. Bu da yanına bir şey olsun dedim. Çekiliş. Çekiliş arkadaşlar. Onu da es geçmeyeyim. Çekiliş arkadaşlar. Bilgisayar geldiğinde çekilişi yapacağım. Onda bir probleminiz olmasın. %100 çekiliş yapılacak ve çekiliş şu şekilde olmasını istiyorum. Çekilişe iki kişi çıkacak yani finale ve o iki kişinin arasından da mesela atıyorum Ahmet çıktı ve Mehmet çıktı. Mehmet'le Ahmet'i tekrar bir defa daha şey yapacağım. Çekiliş yapacağım ve o çekilişle kim çıkarsa ona çarı vereceğim yani arkadaşlar.
Hay, hiç durmadan konuşmak şöyle zor oluyor. Bir de arkadaşlar zaten bu videonun görüntü kalitesinin çok şey olmasını beklemeyin. Çünkü hiçbir programım yok bu bilgisayarda. Biraz uğraşacağım falan, neyse. Webcam'i zaten buna taktım, mouse falan. Onunla işi götürüyorum. Bu arada serverime server mı server mi ne boksa işte ona bir sürü kişi geldi. Çok teşekkür ederim beni seven kişiler için, beni destekleyen kişiler için de çok teşekkür ediyorum herkese. Adamsınız, vallahi adamsınız yani. Mutlu oluyorum yani beni seven kişileri görünce. Bu aralar kimseye cevap veremiyorum çünkü hani giriyorsam tabletten falan giriyorum. Tabletten girince de işte hani mesajlara bakamıyorum. Orada mesajlara bastığımda arkadaşlar hani şey çıkmıyor, klavye çıkmıyor. Yani olur ya şeylerin klavyesi çıkmıyor ve o çıkmadığı için cevap veremiyorum. Gerçekten kusura bakmayın. Hani herkese özenle cevap vermeye çalışıyorum. Lütfen kusura bakmayın. Bayağı bir çekilişin yorumlarına falan hiç bakmadım. Şu an bayağı bir 400-500'ü geçmiştir diye umuyorum. Neyse arkadaşlar, soracağınız sorular varsa altta hepsini cevaplamaya çalışacağım. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.